Aşk, kalbin sessiz anlatısı. Aşk insanın kalbine sığmayan ama çoğu zaman dile de dökülemeyen bir halin adıdır. Ne tamamen tarif edilebilir, ne de tamamen unutulabilir. Bazen bir bakışa, bazen bir kelimeye, bazen de bir vedaya saklanır. En güçlü yanı, insanı hem en kırılgan hale getirip hem de en cesur adımları attırabilmesidir. Aşk, iki insanın birbirine rastlaması değil, birbirinde kendini bulmasıdır. Birinin gülüşünde huzuru, sessizliğinde güveni, varlığında tamamlanmayı hissetmektir. Aşk, kusursuzluğu aramak yerine kusurlarla birlikte güzelliği kabul etmektir. Ve belki de aşkın en öğretici yanı her zaman kavuşmak olmadığıdır. Bazen gitmek, bazen sabretmek, bazen de kalabilmek büyük cesaret ister. Ama hangi haliyle olursa olsun aşk insana kendini anlatır, yaralarını gösterir, umutlarını büyütür. Aşk sonunda bize şunu fısıldar: kalbinde taşıdığın neyse sen osun.